Ve sevgili Kıbrıs Postası T V izleyenleri, bugün röportajlarımızı Yakın Doğu Üniversitesi'nin stüdyolarından yapıyoruz. Yanımızda çok değerli iki tane Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi hocaları var, doktorları var. Doçent Doktor Ertuğrul Okuyan ve Profesör Doktor Barış Ökçün bizlerle birlikte. Ee, öncelikle sizinle başlayalım. Sayın Okuyan, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk e, kök hücre nakli gerçekleşti. Bu gerçekten e, çok önemli bir olaydı bizler için sağlık açısından. Birazcık bundan bahsedelim, kök hücre naklinden bahsedelim. E, bizi izleyenler için de nedir kök hücre nakli? Böyle çok kısa bir şekilde geçebilir miyiz?
Tabii ki. Ee, şimdi bildiğiniz gibi <clears throat> embriyo, embriyonun ne olduğunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani daha e, bir gebeliğin ilk safhasında anne karnına düşen e, döllenmiş yumurtayı düşünün. Bu embriyo oluyor ve e, anne rahmine tutunuyor. Şimdi buradaki hücrelerin birçok dokuya dönüşme şansı var, seçeneği var. Ve o embriyodan, karaciğerden tutun böbreklere, beyinden kalbe kadar tüm organlar oluşuyor. Organogenez oluyor, tamamlanıyor. Şimdi kök hücreler de insan vücudunda değişik böyle dokulara dönebilme kapasitesi olan, e, potansiyeli olan hücrelerdir. Ve e, insan vücudunda yeterli miktarda kök hücre var. Aslında bu fizyolojik bir süreç. Şöyle izah edeyim. Bir e, travmaya maruz kalıyorsunuz. Bir trafik kazası geçiriyorsunuz. Veya bir kalp krizi geçiriyorsunuz. Veya bir ameliyat oluyorsunuz. Hemen e, kemik iliğinden kana, kan dolaşımına kök hücreler salınmaya başlıyor. Neden? İşte hasar gören bölgeleri gitsin, onarmaya başlasın diye. Tabii bunlar nispeten yeni bilgiler. Hani on sene, on beş sene evvel bu bilgilere sahip değildik. Hatta belli e, organların yenilenme kapasitesinin olmadığını biliyorduk. Mesela kalp hiçbir zaman kendisini yenilemeyen bir organ olarak bilinirdi. Kalp hasar gördü mü bir daha düzelmez diye düşünülürdü. Oysa ki bu kök hücreler e, farklı dokulara dönüşebilme kapasitesi olan, kabiliyeti olan hücreler. Kök hücre tedavisinde de biz işte bu fizyolojik yanıtı arttırıyoruz. E, nerelerde kullanım alanı var? Sadece kalple ilgili değil. Tabii bizim branşımız kardiyoloji olduğu için ağırlıklı ondan konuşacağız ama beyinden, nörolojik sinir, sinir sisteminden tutun, e, sindirim sistemine kadar, böbreklerden tutun, e, kemiklere, kıkırdaklara kadar, damarlara kadar, insan vücudundaki damarlara kadar hepsinde kullanım alanları olan bir e, tedavi yöntemi kök hücre tedavisi.
Hı hı. Peki e, yani nerelerde kullanılıyor daha çok e, ve siz nasıl bir kullanım aşaması var?
Bir, şimdi ben öncelikle bizim Alanımızla ilgili olanları anlatayım. E, biliyorsunuz kalp hastalıkları çağımızın çok yoğun görülen, resmen e, yüzyılımızın vebası diyebileceğimiz bir e, pozisyonda şu an. O kadar yüksek oranlarda görülüyor ki hem sanayileşmiş endüstriyel toplumlarda hem gelişmekte olan toplumlarda e, ölümlerin şu an en sık sebebi hem kadınlarda hem erkeklerde. Erişkin popülasyonda ölümlerin bir numaralı sebebi kalp hastalıkları. Kalp hastalıkları ile ilgili tabii ki hem bilgi birikimimiz hem tedavi yöntemleri e, son yıllarda çok gelişti. Elimizde birçok silah var. İlaç tedavisi çok gelişti. Çok yeni ilaçlar çıktı. E, invazif tedaviler, koroner anjiyografik yöntem, işte perkutan müdahaleler, stentleme, balonlama gibi e, tedavi yöntemleri çok gelişti. E, çağ atlandı bu tedavilerde. Yine bypass cerrahisi e, kendi alanında sürekli ilerleyen, artık minimal invazif dediğimiz cerrahiyle küçük bir kesiyle bile açık kalp ameliyatı yapılabilecek konuma geldi.
Hı hı.
Ama bütün bunlara rağmen belli bir hasta grubu var ki bu elimizdeki silahlar, elimizdeki tedavi yöntemleri artık fayda etmiyor. Yani elinizdeki tüm silahları kullanıyorsunuz ama tüm kullandığınız silahlara rağmen ee, tedaviyi tam olarak tamamlayamadığınız hasta grubu var. Özellikle ağır bir kalp krizi geçirip de kalp krizi sonrası ciddi kalp hasarı oluşan ve kalp yetersizliği gelişen bir hasta grubu var. Bu hasta grubunda maalesef tedavi seçeneğiniz pek yok ilaç tedavisi dışında ve ilaç tedavisi de bir noktada itibaren etki etmiyor, etkinliğini yitiriyor. Refrakter dediğimiz bir süreç başlıyor bu hastalarda. İşte bu hastalara ne yapalımdan çıktı aslında bütün bunlar. Kalbin kendini yenileyemediği düşünülürdü ama kalbin kendini yenileyebildiği gösterildi.
Hı hı.
Hem insanlarda hem hayvanlarda e, kalp kasına, kalp damarına dönüşebilen kök hücrelerin varlığı ispatlandı. Bunun üzerine e, bu da bir tedavi yöntemi olarak kullanılmaya başlandı. Önce tabii deneysel çalışmalarla başladı bu. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarla. Daha sonra insanlar üzerine uygulandı. Bir e, iki binli yılların başlarında bir furya oldu kök hücre tedavisiyle ilgili. O zaman e, kök hücre teknolojisi biraz daha zayıftı. Şimdi kök hücre ile ilgili bilgi birikimimiz çok arttığı için daha etkili bir yöntem olarak kullanabiliyoruz bu hasta grubunda. Yani diğer e, tedavilerle, standart tedavi yöntemleriyle artık tedavi şansını yitirmiş, kalmamış hastalık, kaybetmiş hastalarda bir umut ışığı oldu kök hücre.
Hı hı.
Ve e, gerçekten de başarılı sonuçlar elde ediliyor. Önümüzdeki e, dönemde, önümüzdeki yıllarda çok çok daha başarılı sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Çünkü e, hem bilgi, bilgi birikimimiz artıyor, hem uygulama alanları genişliyor, hem aldığımız sonuçlardan edindiğimiz bilgiler ışığında e, daha yeni stratejiler geliştirme şansımız oluyor.
Hı hı.
Peki tabii ismin nakil olunca sanki de dışarıdan gelen bir şeymiş gibi görülüyor kök hücre nakli ama bu sanırım böyle değil.
Hı hı, hı.
Bunu da biraz açar mısınız? Tabii dışarıdan olan da vardır ama.
Tabii. Ee, şimdi genellikle biz otolog, yani insanın kendi vücudundan e, izole edilen kök hücreleri kullanıyoruz. E, kök hücrenin kaynakları, temel kaynağı kemik iliği. Kemik iliğinde kök hücreler var ama çok farklı yerlerde de kö- kök hücreler var. Mezenkimal kök hücre dediğimiz mesela e, karındaki yağlarda ciddi oranda mezenkimal kök hücre var. İnsan karnından ki yağ dokusundan kök hücre elde edebilirsiniz. Gene kalbin etrafında e, perikard dediğimiz bir tabakanın üstünde bir yağ dokusu vardır. Epikardiyal yağ dokusu diye adlandırdığımız. Oradan kök hücre e, elde edilebiliyor. Son yıllarda kalbin kendisinin içinden kalp dokusunun, yani kalp kaslarının arasında e, kardiyosfer dediğimiz, bu çok taze bir bilgi. Yani iki yıllık falan bir bilgi. E, kalbin kendi kök hücresi de saptandı. Bütün bunlardan elde edilebiliyor. Ama en pratiği nedir? Bizim şu an standart uygulama olarak kullandığımız hastanın kendi kemik iliğinden elde etmek.
Hı hı. Evet. Peki zor bir operasyon mu?
Değil. Zor bir operasyon değil. Hastaya kendi vücudundan e, belli bir prosesten geçirip, belli bir muameleden geçirip kök hücreleri izole edip verdiğimiz için hiçbir riski de yok.
Hı hı.
Bugüne kadar hani kök hücre tedavisi sırasında, kök hücre nakli sırasında, kök hücre uygulamaları sırasında hayatını kaybeden bir hasta yok. Yani işleme bağlı. Çünkü hastanın kendi e, kemik iliğini alıyoruz, bir işlemlerden geçirip kök hücrelerini izole ediyoruz ve gene hastaya veriyoruz.
Peki popülasyonu nedir kök hücre naklinin? Yani mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk defa oldu.
Hı hı, hı.
Türkiye'de belki daha yani vardır, daha çok vardır ama bu bir popülasyonu yüksek midir yoksa? E...
Ee, şöyle söyleyeyim, de, de az önce konuşmanın başında da söyledim. E, artık standart tedavi yöntemlerinin fayda etmediği ciddi bir hasta popülasyonu var.
Hı hı.
Zaten kalp ve damar hastalıkları çok yaygın. Ee, ve bu yaygın hasta popülasyonu içerisinde standart tedavilerin artık işlevini yitirdiği, e, fayda sağlayamadığı ciddi de bir hasta popülasyonu var.
En önemlisi herhalde kalp yetersizliği değil mi? Kalp yetersizliği hastalığı.
Tabii, kesinlikle. Kalp krizi sonrası kalp yetersizliği gelişen hastalar.
Hı hı.
Şimdi kalp yetersizliği, hocam çok önemli bir noktaya temas etti. Ee, eskiden kalp yetersizliği sayısı günümüzdeki kadar fazla değildi. Şimdi günümüzde daha fazla kalp yetersizliği hastası var. Neden? Çünkü e, eskiden kalp krizi geçirdiği zaman insanlar ölüyordu.
Hı hı.
Önemli bir bölümü ölüyordu. Şimdi bu insanlar yaşıyor yeni gelişmelerle.
Ölenler de kalp yetersizliğinden çoğu ölüyordu.
Evet. Yani enfarktüs bizim bakış açımız ve enfarktüs tedavisindeki yeniliklerden sonra e, hasta yaşıyor ama kalp yetersizliği geliştiriyor bir süre sonra bu insanlar.
Nefes darlıklarıyla
Tabii.
Evet, evet.
başvuruyor değil mi?
Son olarak e, kök hücre konusunda bir umut ışığı olduğunuz biri var Kuzey Kıbrıs'ta bu alanda. Bundan da biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, e, Kıbrıs'ta bir e, hastamıza e, uygulama şansımız oldu. E, o hastanın e, bacağını uyguladık biz kök hücreyi. Çünkü diz altında açık yaraları olan ve e, damarların işlevini yitirdiği bir hastaydı. Diz altında açık damarı olmayan bir hastamızdı. E, oraya, o hastaya yeni damar oluşumu sağlasın diye, neovaskülarizasyon dediğimiz bizim tıbben, e, yeni damar oluşumu sağlamak açısından kök hücre e, nakli uyguladık.
Bir süresi var herhalde ki onu göreceksiniz.
E, tabii sonuçta bu damarların oluşması için hani bir günde iki günde olan bir şey değil. E, üç ile altı ay arasında bir süreç sonucunda e, sağlıklı bir netice alma şansımız oluyor.
Hı hı.
E, teda- işlem başarılı oldu. Tedavi iyi gidiyor süreç. Hastamız da daha iyi ama dediğim gibi net olarak, objektif olarak e, hastanın bu işten fayda gördü demesi, deme, diyebilmemiz için bir üç ile altı ay arasında bir süreç geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet Sayın Akçın, kalp.
Ben bir şey ekleyeceğim de bu kök hücre işinde herhalde en basit anlatımla bu kök hücreyi kemikten alın bir iğne yoluyla kemiğe giriliyor.
<laughs> Hı hı.
Evet.
Oradan hücreler çekiliyor. Daha sonra bir makineyle ayrıştırdıktan sonra nereye konacaksa, bacak problemi varsa bacağa iğneyle aktarılıyor.
Evet hocam. Tabii. Tabii.
Kalpte problem varsa anjiyo yapar gibi kalp damarlarının içine kök hücreler gönderiliyor ve kök hücreler oradaki kasların gelişimini sağlayarak daha iyi kasılmasını, bacakta damarların artmasını, işte böbrekte böbrek fonksiyon hücrelerin artmasını sağlıyor.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani o en basit anlatımı herhalde bu şekilde olması lazım.
Tabii, tabii. Kesinlikle.
Evet, o yüzden ameliyat demiyorlar sanırım. Bir
Tabii
Evet, evet ameliyat
operasyon
ameliyat değil.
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 deniliyor. Evet.
Ameliyat değil sonuç olarak. Ve riski yok bu işin.
Evet, e, kalp, <laughs> kalp merkezi başkanısınız da aynı zamanda.
Evet.
E, neler var yenilikler kalp merkezinde? Bunlardan biraz bahsedelim.
Ben işte bir yıldır kalp merkezi, bir yıl oldu hemen hemen bir yıl oluyor. Bir yıldır kalp merkezini kurduktan sonra kalp merkeziyle ilgili yenilikler hasta sayımız bir kere muhteşem arttı. Çok acayip bir şekilde. Ayda binin üzerinde poliklinik sayımız oluyor. Evet, üç dört tane anjiyo anjiyoplastimiz oluyor günde. Haftada iki veya üç tane de ameliyat operasyon oluyor. Bypass veya kapak değişimi. Ee, tabii yirmi dört saat boyunca hizmet veriyoruz. Acilimiz yirmi dört saat boyunca kalp hastalıklarına karşı her türlü girişim yapılabiliyor. Yenilik olarak tabii kök hücrenin ötesinde Damar, kalp damar cerrahisinde ilgili e, yeniliklerden bahsedeyim. Adada hiç yapılmayan mesela küçük kesiyle e, tümör çıkartılması, kalp tümörü çıkartılması yapıldı. Yani buradan yararak değil insanları sadece küçük bir kesiyle kalbe ulaşaraktan orada e, tümörün çıkartılması başarıyla yapıldı. Bir delik kapatıldı öyle. Şimdi gelecek hafta bu şekilde bir küçük kesiyle bir bypass ameliyatı yapılacak. <clears throat> Yani e, aynı zamanda kapak tamiri yapılabiliyor. E, tamir kapağı tamir yerine e, kapa, <clears throat> kapak metalik bir kapak konması yerine o kapak tamir edilebiliyor. Yani adada e, dünyada ne yapılabiliyorsa kardiyolojide ve kalp damar cerrahisinde yapılabilmekte şu an Yakın Doğu Üniversitesi'nde.
Hı hı.
<clears throat> Yani bu arada e, hastalar, hasta sayımız çok arttığını söylüyorum. E, yabancı hastalarımız oldukça fazla. E, son bir yıl içerisindeki kalp merkezinin trendi bu yönde.
Evet. Sanırım bu işte özellikle bu kalp merkezinde diyelim adına e, ekip de çok önemli.
E, tabii.
E, yeni bilgi çok önemli. E, bunlara sahip olmak ve teknolojiye sahip olmak sanırım e, günün sonunda sağlığı getiriyor.
E, tabii teknolojik olarak her şeyimiz var şu an elimizde. Arkadaşlarımız da gerçekten çok tecrübeli ve bilgili kişiler. Yaklaşık sekiz dokuz kişiyiz kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi olarak. Birçoğu da öğretim üyesi, profesör doçent bazında. Yani her türlü şey yapılabiliyor şu an.
Hı hı. Tedavisi olması tabii ki güzel ve sevindirici yanı ama hasta popülasyonunun artması kalp konusunda çok sevindirici bir yan değil. Kuzey Kıbrıs'ta da yapılan araştırmalara göre ciddi bir artış e, gözlemleniyor kalp hastalıklarında.
Yani tabii,
Bunun sebeplerini neye bağlıyorsunuz?
yani tüm ülkelerde esasında böyle ama Kuzey Kıbrıs'ta tabii artışın çok çeşitli sebepleri var. Adada en ciddi artışın sebebi bence yeme alışkanlığı, kırmızı ete olan düşkünlük, artı spor yapmama, sigara içiminin çok fazla olması ve diyabetin, şeker hastalığının çok yüksek oranda bulunması. Bütün bunların yanına bir de kolesterol seviyelerinin ve trigliserit seviyelerinin yüksek olması. Bunlar eklenince tansiyon da tabii adada çok yüksek bir oranda tansiyon hastası da var. Kalp hastalıklarından yüzdesi kaçınılmaz bir şekilde yüksek orana artıyor. Olmaması için bunlara dikkat edilmesi lazım. Yani hastalık olmadan önce tedbirlerin alınması gerekiyor.
Hı hı.
Adada benim gördüğüm özellikle yürüyüşün az olduğu, herkesin arabayla gezdiği, sigaranın çok içildiği. Yani bunların iyi bir kontrol altına alınması gerekiyor.
Çok kilolular bir de hocam.
Çok kilo var, evet.
Obezite yani. Genç yaştan itibaren bakıyorsunuz. İlkokul çocuğu bile kilolu.
Evet.
Hı hı.
Bu tabii neyi getiriyor?
Çok ilginç.
Diyabeti getiriyor en başta.
Tabii, tabii.
Şeker hastalığına sebep oluyor. Şeker hastalığı da bütün damarları tutuyor. Bacak damarlarından kalp damarlarına, beyin damarlarına kadar problem yaratıyor.
Yani en başta yeme alışkanlıklarına mı dikkat etmek lazım?
Evet, düzenli spor, yeme alışkanlığı, sigara içilmemesi e, ve stressiz bir ortam tabii. Stres de çok fazla.
<laughs> Onu en son söylediniz ama sanırım o en imkansız olanı.
Evet.
Diğerlerini belki halledebiliyoruz ama.
Evet, çok stresli bir e, toplum, evet maalesef.
<laughs> Evet.
Evet.
Tabii e, Son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir? Belki birer mesaj da vermek istersiniz buradan Kıbrıs Postası aracılığıyla.
Hocam şey de bir e, az önce kalp merkezinde ilgili gelişmeleri anlatırken bir de şu Redo bypass operasyonlarımızı da bir değinebilirseniz aslında
Ha, evet, evet. Evet, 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 o da var esasında.
Hı hı.
önemli bir şey.
Adada Türkiye'de yapılması riskli denen e, üçüncü kez e, bypass olan, üçüncü kez yani bypass operasyonu olan bir hastaya da bypass yapıldı. Bu da dünyada nadirdir açıkçası. E, adada hastada iyi bir şekilde taburcu oldu. E, öyle bir hastamız da var. Yani e, bypass açısından, cerrahi açısından e, gerçekten güçlü bir ekip var adada.
Hı hı.
Yani hasta bir kez bypass olmuş on yıl evvel İngiltere'de, beş yıl sonra bypass damarları tıkanmış, ikinci kere bypass olmuş.
Hı hı.
Gene tıkanıyor ve siz aynı hastaya üçüncü bypass operasyonunu yapıyorsunuz.
Yani ben kendi çalıştığım İstanbul'daki hastanede böyle bir hasta bizim cerrahi ekipler tarafından alınmazdı yani açıkçası.
Hı hı.
Ama burada cerrahlar alıp çok başarılı bir şekilde ameliyat ettiler.
Evet. Yani alınmayıp tabii. E,
E, tabii yani yapılacak bir şey yok deniyor o zaman.
hı hı. Evet.
Yani yok, yok.
Ama burada Yakın Doğu Hastanesi bunu aştı mı? Yapılacak var <laughs> diyor günün sonunda.
Evet, evet, yok. Yani yapılacak şey yapılabiliyor, evet.
Hı hı.
Yapılacak bir şey varsa en sonuna kadar yapılıyor.
Hı hı. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Ee, bu anlamda da genelde kalpten konuştuk. Kalp bizim çok <laughs> e, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayanlar olarak tedirgin olduğumuz bir konu.
Ben ben kimsenin hastalanmamasına, kendilerine dikkat etmesini öneriyorum. Ee, korunma en önemli şey korunma. Bu nedenle işte sigara içilmemesi, e, diyete dikkat edilmesi, yürüyüş yapılması, spor yapılması, küçük yaştan itibaren bu işlerin e, planlanmasını öneriyorum. Her yıl mutlaka kalp açısından riskli bireylerin, ailede kalp rahatsızlığı olan kişilerin bir kardiyolog tarafından e, muayene edilmesi ve her yıl mutlaka kolesterol, lipid ve şekerlerin mutlaka ölçtürülmelerini öneriyorum.
Evet. Hocam peki özür dilerim böyle son dedim ama araya girdim. Yaş e, durumumuz ne Kuzey Kıbrıs'ta? Yani daha mı genç de kalp rahatsızlıklarımız var yoksa?
Onun için şöyle diyeyim, yani çok e, genç diyemem ama otuz beş yaşından itibaren başlıyor hastalıklar. otuz beş yaşının altında genç hastalarımız oldu mu? Oldu. Ama otuz beş yaş üzerinde özellikle e, kırk kırk beş yaşta bir pik yapıyor e, gördüğüm kadarıyla. E, Ama her yaş aralığında, her yelpazede hasta popülasyonu var.
Evet. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz hocam?
Hocamın söylediklerine tamamen katılıyorum. Yalnız kalp hastalarının şunu çok iyi bilmesi lazım. Kalp hastalığı bir kez kalp krizi geçirdiyseniz veya damarınızda bir darlık tespit edilip stent takıldıysa veya cerrahi operasyon geçirdiyseniz iş bitmiyor. Ömür boyu artık kalp hastasısınız demektir. Hani safra kesesinde taş olur insanın, alırsınız safra kesesi derdinden kurtarırsınız. Kalp öyle değil.
Doğru.
Kalp damar sistemi hastalıkları. Onun için hocamın dediği gibi koruyucu hekimlik çok önemli. Yani Damar sertliği oluşmadan, ateroskleroz dediğimiz damar tıkanıklığı gelişmeden bunların tedbirini almak. İşte sedanter hayat tarzını değiştirmek, e, düzenli egzersiz yaparak, işte yürüyerek lipid profillerini düzenli ideal bir seviyeye getirmek, düzgün diyet yapmak, beslenme alışkanlıklarına dikkat etmek, e, sigaradan kaçınmak.
Yürümek.
Bütün koruyucu hekimlik her zaman e, tedavi edici hekimlikten daha iyidir.
Hı hı.
Yani hastalık ortaya çıktıktan sonra tedavi etmek daha zor.
Evet.
Bir de ömür boyu sizi takip edecek bu hastalık maalesef.
Hı hı. Evet. Ben her ikinize de çok teşekkür ederim. Değerli
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
vaktinizden bize ayırdığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Kıbrıs Postası T V olarak bugün Yakın Doğu Üniversitesi'nin stüdyolarından sizlerleydik. Doçent Doktor Ertuğrul Okuyan ve Profesör Doktor Barış Ökçün bizlerle birlikteydi. İki değerli hoca bizlerle birlikteydi. Yeniden bir başka programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.